Burada dedim bana en zevk veren ilişkiydi dedim. Eser'le Cansel çifti dedim. Ama ta ki dedim bunun dedim stratejiden ibaret olduğunu görene kadar.
Bu yarışmadan sonra bizim beraberliğimiz devam edecek. Ama sen Cansel'in hayatında olmayacaksın.
Eser'in annesi Cansel'i neden istemiyordu? Dışarıda bildiği bir şeyler mi vardı?
Bir şey söyleyeceğim. Vazgeçerlerse gerçekten benden vazgeçecek misin?
Pişman mısın?
Pişman mıyım?
Kesiyorum.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş kes. Yavaş yavaş.
Alnının yazısı ben olayım. Kimseye bakma diye.
Kısmetse Olur Halk Oylaması Cumartesi akşamı Kanal D'de.